Ama tabii bu Flavus.com'daki pek çok markayla çalışmanın bize verdiği avantaj şu oldu. Bu işte hem markaların neler yaptıklarını görmek, bunun aynısını yurt dışı içindeki Kore markaları için de söyleyebilirim. Hem de tüketicinin, ki ben hep şunu söylüyorum, bizim hedef kitlemiz işte 18-20 yaşlarından başlayıp 30 yaşına kadar olan ağırlıklı kısmından söylüyorum. Genç kitle. Yani modern tabirle Gen Z
Hı.
kitlesi. Millennial'ların hani bir küçükleri, bir küçükleri.
Evet.
Onların ne istediğini öğrenme şansımız oldu. Bu bize tabii kendi markamızı kurgularken gerek logonun tasarımından, ürünün adının verilmesinden, hangi ürünleri pazara çıkartacağımızdan, ürünün formülasyonunun nasıl olması gerektiğinden. Bunlar da çok ciddi bir tabii bilgi birikimi oluşturdu. O bilgi birikimi tabii ki üretim kalitesine yansıdı. Sosyal medyada tüketicimizle hani hangi noktalarda dokunacağız onlara. Burada hani sürdürülebilir bir ivmemiz oldu. Yine network'ün diyeyim. Elbette hani burada faydasını yadsımamak lazım. Bir de onların dilini bilmek. Yani zincir mağazaların. Oradaki bilgi birikimi ki hemen hemen bütün kariyerim Carrefour'undan Walmart'ına, Tesco'suna, Watsons'ına, işte ülkesine göre ondan sonra çalışma imkanımız olduğu için hani bu tip zincirlerle onların beklentilerine de uygun olarak bu iletişimi kurduğunuz zaman o rafta da yer alma şansınız tabii olabiliyor. Ama tekrar söylüyorum, bunların her biri hala bugün bence yine başlangıç. Önemli olan oraya gelmek elbette önemli ama ondan da daha önemlisi bunu sürdürüp devam ettirebilmek.